Merhabalar, ben Umay. Bugün OkuyanOzü'yle birlikte Aralık ayında okuduğumuz kitabımız Cesur Yeni Dünya'nın birebir bölümünü kaydedeceğiz Alp ve Özge ile birlikte. Kendinizi tanıtmak ister misiniz arkadaşlar?
Merhaba, ben Özge. Psikoloji üçüncü sınıfta okuyorum. Aynı zamanda işletme yandal yapıyorum. OkuyanOzü'de de denetim kurulu üyesiyim.
E, merhaba, ben Alp. Endüstri Mühendisi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Kulüpte de başkanlık pozisyonunda görevliyim.
Evet arkadaşlar, o zaman lafı hiç uzatmıyorum. Bu finallerden de bunaldığımız dönemde neden birebirin kaydını yapmadığımızı da asla açıklamadan dinleyicilerimize konuya devam ediyorum. Arkadaşlar, kitapta çok önemli olan bir nokta vardı. Bizim etkinliklerimizde de çok üzerinde durduğumuz bir konuydu. O da mutluluk kavramı. Kitabın içerisinde mutluluk arayışı ve mutluluk ihtiyacı konusunda ne düşünüyorsunuz? Ee, bizim şu an dünyamızdaki mutluluk kavramını çeşitli maddeler dolduruyor olabilir mi? Yoksa bu sizce ileri bir yorum mu olur? Konu hakkındaki düşüncelerinizi ufak ufak alalım isterseniz.
Hmm, bence mutluluğu Cesur Yeni Dünya'da başta dönemin özelliklerine bakarak, e, değerlendirmemiz lazım. Yani neden bu kadar mutluluk arayışı var, e, ve bunun için neden, e, Soma gibi bir, e, hapa gidilmiş? Bence o dönemde savaşların çok olması insanların bunalmasını getirdi ve daha sonrasında ekonomik krizin çıkması bu bunalmayı da art-, daha fazla arttırdı. Bunun sonucunda insanlar gerçekten artık bu kadar derin düşüncelere daldılar ki çok yüzeyselleşmek istediler ve bunun sonucunda da bence belirli bir maddeyle kolay yoldan buna ulaşmak istediler. Aldous Huxley bence kitabında, yani Cesur Yeni Dünya'da mutluluğu bu kadar ele almasının sebebi dönemin şartları ve onun çevresinde gördüğü insanların bu bıkkınlık hali.
Şöyle, direkt Özge'nin kolay yol dediği noktada da aslında benim bir sorum var. Özellikle etkinlikte şey üzerine durmuş. Bu Soma'yı belirsizlik ve istikrarsızlık meselesini aslında bir çözüm yolu olarak e, sunuyorlar. Sizce bir de belirsizlik bu kadar korkutucu bir şey mi?
E, açıkçası belirsizliğin, e, önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani insanları tehdit eden bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü insan yaşantısı belirli bir neden ve sonuç üzerine kurulu. Varlığımızın bir, e, nedeni olduğunu düşünmemizin nedeni de bu. Çünkü bizim hayatımızın bir başlangıç ve bitişi var. Bu başlangıç ve bitiş arasında bir belirsizlik olduğu zaman insanlar bunu beyninde herhangi bir yere oturtamıyorlar ve tamamen bir boşluk olarak kalıyor. Bu boşluk da aslında kaosa ve Daha da ilerisi paranoyaklığa e, itiyor insanları. E, bu yüzden aslında devletin, yöneticilerin e, insanlara bir neden vermesi gerekiyor ki insanlar yaşamayı, çalışmayı e, sürdürsün ve düzeni sürdürsünler. Bu neden çeşitli şeyler olabilir. E, atıyorum işte e, hayatını devam ettirmek için çalışmak, e, çocuklarına bakmak için para kazanmak. Bu cesur yeni dünyada da mutlu olmak, çünkü orada bir hani çocuk yapma gibi bir şey yok. Çalışmak hani o kadar önemli bir şey değil. Herkes zaten belirli bir miktar para kazanıyor. E, hayatını devam ettirme gibi bir şeyleri yok yani para kazanmak için. O yüzden aslında e, mutlu olmak için de çeşitli maddeler sunuluyor, nedenler sunuluyor. Böyle düzene konuluyor bence e, Cesur Yeni Dünya'da.
Alp, sen ne düşünüyorsun bu belirsizlik noktasında?
Ee, ben şöyle düşünüyorum. Ben Huxley'nin Cesur Yeni Dünyası'nı makineye benzetiyorum. Toplumunu bir makineye benzetiyorum. Şöyle mesela kimse kahve makinesinden geleceğini düşünmesini beklemez. Aynı şekilde diğer makinelerden da kimse
Kahve falından bekleyebilir ama.
Şş, oraları karıştırma. Ee, e, aynı şekilde diğer makinelerden de kimse işi dışında bir şey yapmasını beklemez. Çünkü eğer belirsizliğe düşerlerse hiçbir makine asıl görevini tam anlamıyla gerçekleştiremez. Bu yüzden Huxley'nin Cesur Yeni Dünyası'nda da insanlar bir makine gibi şartlandırılmış ve bu şartlandırmanın dışına çıkmak istedikleri zaman da işte soma olsun, çeşitli diğer telkin yöntemleri olsun. Mesela duyu sinemaları vardı. Duygusal film miydi? Tam adını hatırlamıyorum. Orada değişik duygulara maruz kalıyorlardı. Bunun gibi işte soma hapı var en başta. Yapay bir mutluluk sağlıyor sana. Aslında ona ihtiyacım var yani insan bir makine değil sonuçta ama içine düşeceği, yani insan olarak içine düşmesi gereken aslında belirsizliği bu işte yapay şartlandırıcılarla e, yok ediyor. Ve o belirsizliği kaldırıyor Huxley kitabında. Kitapta bence belirsizlik böyle işlenmiş.
Tam burada o zaman size biraz da belki farklı filmlere de gönderme yapabileceğiniz isterseniz bir soru sormak istiyorum. Arkadaşlar, bilmemek mutluluk mudur? Bu yüzden mi? Bilinmesini istemediği için mi bazı şeyler bu kadar bu yönetim mutluluğa takmış durumda olabilir?
Aslında bilmemek mutluluktan ziyade sorgulamamak. Yani bilmeyen insan sorgulamaz. Aslında bu e, deminki benzetmem gibi bu makinenin işlemesi için kimsenin bilmemesi gerekiyor.
Çünkü bilmediğin şeyi sorgulayamazsın. Baş karakterimizi de görüyoruz zaten. Ne zaman ki farklı şeyler öğreniyor, bilmediği bir şey hayatına giriyor bu vahşi adam. O zaman daha çok sorgulamaya başlıyor. En başta görüyorduk ki ters giden bir şeyler hissediyordu. Ama bilmediği için neyin ters gittiğini anlayamıyordu.
Evet, aslında, emm, tam olarak dediğiniz gibi, yani devlette, Cesur Yeni, Yeni Dünya'daki devlette yöneticiler, e, insanların olayların içine çok fazla dahil olmasını istemiyorlar. Çünkü ne zaman bir işleyişe dahil olduğunda o zaman aslında iç yüzünü görebiliyorsun ve o zaman, e, aslında bir şeyleri bildiğin için Alp'in dediği gibi sorgulayabiliyorsun. O yüzden burada gerçekten bilmemek mutluluk getiriyor. E, dediğim gibi her zaman yüzeyde kalırsan, yani derine inmezsen, o zaman, e, hiçbir şeyin farkında olmazsın ve gerçekten yüzeysel bir hayat yaşayarak, e, mutlu olduğunu zannedebilirsin Cesur Yeni Dünya'daki gibi. Fakat asıl soruyu ben sormak istiyorum. Gerçekten bilmeden mutlu olmak mı yoksa, e, her şeyin farkında olup aksiyon almayı seçerek mutlu olmak mı? E, bunu gerçekten, e, Cesur Yeni Dünya'da, e, okuyucular olarak bence sorguluyoruz.
Bu da şey değil mi aslında? Bu sorun şuna e, dayanmıyor mu? Cesur Yeni Dünya bir ütopya mı, distopya mı? Çünkü bu soruya verdiğin cevaba göre bu dünyayı etkinlikte de konuştuğumuz gibi bir ütopya olarak da görebiliriz, distopya olarak da görebiliriz.
Evet.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Yani açıkçası, e, mutluluk, e, açısından bazı insanlar Cesur Yeni Dünya'yı ütopya olarak görüyorlar. Fakat, e, burada ne kadar gerçek mutluluk var bu kitapta? Bunu da tartışmak gerekiyor. Tabii ki in-, insanlığın büyük çoğunluğu gerçek mutluluğu arıyor mu? Bu da ay-, e, ayrı bir tartışma.
Bence bu kitabı distopya yapan şey tam da sorduğun soru. Çünkü yani insan aslında bütün canlılar doğası gereği bir merak vardır, bir araştırma, bir şeyler bulma, bir yaratma. Bütün canlıların doğasında vardır aslında bu. Yani bizi makinelerden ayıran temel şeylerden birisi de bu aslında. Ama e, Cesur Yeni Dünya'da insanlığın gelişmesi için insanlar feda edilmiş. Barış var, herkes mutlu. Yapay da olsa bir, bu, bu bir mutluluk. Kimse üzgün değil, kimse üzülmüyor. Herkes istediğini elde edebiliyor. Hastalık yok. Ama şimdi bu dünyada kötü giden şey ne peki? Yani bu kadar her şey mükemmelse biz niye distopya diyoruz? Sonuçta insanlar her istediğini yapmakta özgür. Bu kitabı okurken kimseye sen şuraya gidemezsen, şunu yapamazsın diyen olmuyor. Aslında kitabı bitirdikten sonra görüyoruz ki bu da doğdukları andan, andan itibaren onlara e, uygulanan telkin yöntemlerinin sonucu. Yani bunu aslında istemiyorlar. İstediklerine inanıyorlar.
Seçim yanılgısı diyebilir miyiz o zaman?
Evet. Yani bu notlara da yazmıştın sanırım. Bir hapishane örneği vermiştim.
Ya şey sorusu etkinlikte galiba işte Sibel Hoca söylemişti. Hapishanedesiniz ama duvarları görmüyorsunuz.
Onu ben demiştim.
Sen mi demiştin?
<laughs>
Evet, demek ki çok beğenmişim. Alp, e, not almışım. <laughs> İşte boşuna başkan değilsin diyorum o zaman, bak görüyor musun?
<laughs> Unuttum onu. Telefondan bakarken hatırladım, onu söyleyeceğim demiştim de <laughs> cümleyi unuttum.
İşte böyle de arkadaşlar cümlesini başkasına satarım. Böyle de bir marketing uzmanıyım.
<chuckles> Gerçekten marketing.
<laughs>
Şu noktaya da hemen değinmek istiyorum ben. Dedik ya, Alp'in verdiği o makine örneğini de baz alarak burada söylüyorum aslında bu. Huxley'nin o dönemdeki Amerika'daki, Amerika'nın dünya gücü olması ve, e, dönemin tü-, tüketim toplumunu gözlemleyerek aslında bu dünyayı oluşturuyor demiştik. O zaman şey de diyebilir miyiz sizce? O zaman kapitalizmin çarklarını bir nevi daha farklı bir dünyada insanlara uygulamış gibi bir şey söyleyebilir miyiz? Ya da siz bu o dönemin Amerika'sıyla Cesur Yeni Dünya'nın dünyasını nasıl birleştiriyorsunuz?
Yani açıkçası Aldous Huxley dönemin Amerika'sını alıp daha ileriye götürmüş. Atıyorum, e, yüz sene sonra ne olabilir? Bu kapitalizmin, e, devam ederse, kapitalizm devam ederse. Ve aslında şunu görüyoruz. İnsanlarda, insanların bir anne veya baba yöntemiyle doğmamasını, belirli bir kişiye ait olmamasını, yani belirli bir kişiyi sevmemesi, işte eşi olmamasını şuna bağlayabiliriz. E, insanları tamamen bireyselleştiriyor. E, hiç, herkesten koparıyor ve, e, bu kopardığı bağları aslında devlete bağlıyor. Yani insanlar sadece yöneticilere ve kendilerine bağlı. Yöneticiler ne derse onları yapıyorlar. Şu anki kapitalizmde bunu şöyle görüyoruz, özellikle Amerika'da. İnsanlar gerçekten yine ailelerinden yavaş yavaş kopmaya başladılar. Bireyselleşme, e, olmaya başladı. Şu anda hani devlete o kadar bağlılar mı, değiller mi bu bir tartışma konusu ama daha çok telefonlarıyla ve, e, sosyal medyayla vakit geçirdikleri için aslında onlara bağlılar ve şu anda onlar ne derse onu yapıyorlar. Aldous Huxley de bunu ilerleyen zamanlarda, e, bu telefonun gücünü işte göremese bile makinelerin bu bağlanmayı alıp, e, devlete çevirip aslında yine kolay yoldan Alp'in, e, daha önceki soruda dediği gibi devletin, yani insanlığın gelişmesi için kullanmak istiyorlar. İnsanlığın hızlı gelişmesi için. Yani aslında bence Cesur Yeni Dünya'nın temel konusu şu: hızlılık. Her şeyin hızlı bir şekilde ve kolay yoldan olması. Mutluluğun da, gelişmenin de, bağlanmanın da, kopmanın da, hiçbir acının olmaması, her şeyin çok kolaylaştırılması, sonuçlarının, e, ilerleyen kısa dönemde, e, Belki çok bir kötü dönüşü olmayabilir fakat ilerleyen dönemlerde uzun sürede insanlığa ne gibi zararlar veya değişiklikler, varyasyonlar getireceği açıkçası benim merak ettiğim bir şey. Çünkü insanlardan düşünme e, yetisi alınıyor. E, sorgulama daha doğrusu. İnsanlar aslında e, yeni bir türe evrilebilirler. Yani çünkü hayvanlardan şu anda tek farkımız şey diyoruz. Gelişmiş dil yapısıyla beraber düşün, e, düşünebilme, sorgulayabilme yetisi. Yani aslında kendi varlığını, farkındalığını so- e, sorgulayabilme yetisi. Fakat Cesur Yeni Dünya'da bunu yapmıyorlar ve yani e, o zaman insanlar insanların hayvanlardan e, farkı ne oluyor? İlerleyen zamanlarda da bence bu e, kapitalizmin getirdiği şeyler, getirdiği sonuçlar insanları yeni bir türe evriltebilir. E, bunu da en iyi bence e, Cesur Yeni Dünya'da görüyoruz. E, uygulanış, gerek devletin e, uyguladığı yöntemler olsun. İşte Alp'in dediği gibi insanların doğmalarından itibaren e, telkin, çeşitli telkin yöntemleri, işte duyu sinemaları veya işte anne babalarının olmaması, soma gibi şeyler, farkında olmamaları. Bence böyle bağlamış kapitalizmle.
Şey konusu ilginçti bir bu kapitalizm konusuna gelmeden onu söylemek istedim. Evrim geçirme konuları. Ben şey olarak baktığım için Huxley'nin toplumuna makine olarak baktığım için canlılardan ayrıldıklarını düşünüyorum. Yani şöyle düşün, bu insanlar nasıl doğuyorlar? Laboratuvarda üretilerek doğuyorlar. Yani şöyle düşün, çamaşır makinesi düşün bir modeli. Fabrikada o modeli üreten bir makine olsun. O makineden farklı bir model çıkmasını bekleyebilir misin? Ne kadar zaman geçerse geçsin. Yani artık insanlar hani makineye benzetiyoruz ya bu dünyadaki insanları. Gerçekten makineler aslında. Çünkü laboratuvar ortamında hiçbir şey değiştirmeden yaratıyorlar. Hatta ilk sahnelerde şöyle bir şey de vardı. Bazı embriyoları tam o aşamasını hatırlamıyorum. altmış dörde kadar bölüyorlardı. Yani bir nevi altmış dört identical insan yani. altmış dördü mü <laughs> denir artık? Hani ve hepsi de en düşük sınıflar.
Hı hı.
Çal- sadece çalışması için. Yani bunu bu makineden ne farkı var ki bu insanların? Sadece çalışmak için yaratılmışlar. Ve orası onunla ilgili, evimle ilgili o bunu diyecektim. Ee, şeyle ilgili de kapitalizm
Araya hemen reklam girebilir miyim?
tabii.
<clears throat> Yine marketing skilllerimi kullanacağım arkadaşlar. Ee, Şubat ayı kitabımız İnsan Nedir? Tam da bu konuyu ele alıyor. İnsanların makine olup olmadığı <laughs> konusu. Bizi takip ederek etkinliklerimize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler. Buyurun Alp Bey.
Dun dun.
Huxley Cesur Yeni Dünya kitabını aslında kehanet kitabı olarak yazıyor. Yani bu kitap aslında Huxley'nin geleceğe olan görüşlerini yansıtıyor. Hatta Cesur Yeni Dünya ile yetinmeyip Cesur Yeni Dünya'yı Ziyaret isimli bir kitap daha yazıyor ve kehanetlerini se- sebeplendiriyor. İşte o yüzden günümüz dünyası, yani günümüzden kastım Huxley'nin kitabı yazdığı zamanlar sanki Cesur Yeni Dünya'nın başlangıcı gibi. Yani nasıl anlatayım? O anlar sebep gibi. Yani o anlar nasıl düzelir? Ancak Cesur Yeni Dünya'daki gibi düzelir diyor Huxley. Mesela Cesur Yeni Dünya'da değindiği sorunlardan birisi aşırı nüfus. Mesela aşırı nüfusu insanların üretimini tamamen kontrol altına almakla buluyor. İşte mutluluk sorununu Soma ile buluyor. Şartlandırma çocukken başlıyor, ta uyurken hip, e, hipnoterapi miydi? Çocukların kulaklarına nasıl insanlar olması gerektiği fısıldanıyor. Hipnopedya. E, yani bu Cesur Yeni Dünya aslında günümüz, yani Huxley'nin günlüğü, Huxley'nin dünyasının kurtuluş, kurtulmuş hali. Eğer farklı bir yolda ilerlemezsek diyor Huxley. Ancak böyle bir dünyaya varırız. O yüzden hani o, o günün dünyası hala devam ediyor gibi değil de o günün dünyasından devam ederse ancak bu şekilde bir kurtuluş olabilir gibi bir kitap Cesur Yeni Dünya.
Ben açıkçası e, Cesur Yeni Dünya'nın yarattığı bu sınıfsal sistemle şu andaki dünyadaki sınıfsal sistemi birazcık şeye benzetiyorum. E, Alp'in dediği, Alp sürekli makinelerden örnek verdi. E, şu anki makinelere benzetiyorum. Belki şu anda yapay zeka o kadar ilerlemedi fakat e, en üstteki sınıfın ileride yapay zekaları temsil edeceğini düşünüyorum. En alttaki sınıfta işte mutfak robotları veya fabrikalardaki makineler olacak diye düşünüyorum. Peki e, bu Aldous Huxley'nin yarattığı dünyada makineler bu insanları temsil ediyorsa ileride insanlar ne olacak? E, açıkçası ben e, bunu daha çok merak ediyorum. Çünkü makineler de düşünebilmeye başlarsa, ki çok daha ileri düzeyde düşünmelerine gerek yok Huxley'nin dünyasında. Sadece yöneticiler biraz daha yüksek kapasitede düşünüyor. O zaman asıl insanlara ne olacak? Açıkçası bu merak konusu benim için.
Direkt şeyi de sormak, söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir de o konudaki düşüncelerinizi de merak ediyorum. Kitapta dedik ya, mutluluğun yeri ve Soma'nın aslında insanları kontrol etmekteki bir amaç olduğu gibi. Eğer yanlış alıntılıyorsam kusura bakmayın lütfen ama galiba İnsanın Anlam Arayışı kitabında vardı Viktor Frankl'in. Şeyden bahsediyordu. Aslında acının da bir hayatta olma hissi verdiği ve hayattan vazgeçme eşiğinin acı değil de hissizlik olduğu e, noktasına değiniliyordu. Yani burada bana direkt işte o bizim bu kurduğu dünyadan ziyade o vahşilerin dünyasına da biraz değinmek istiyorum ben. Belki biraz hafifletilmiş bir versiyon olarak kaçacak ama direkt böyle ben sosyal medya kullanmaya biraz geç başladım. Üniversiteden önce reddediyordum.
Yani üniversiteyle başladım ve şeyi hatırlıyorum. Ee, böyle sanki sosyal medyayla beraber bir dünya kuruluyor, bir dünya gelişiyor ve onu kullanmayanlar böyle işte geride kalmış belli noktalarda. E, o vahşiler gibi kendi hallerinde takılma çabası içerisinde bir garip bir dünya. Yani bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sosyal medyanın e, sizce bu dünya üzerindeki rolü ne olabilir?
Yani sosyal medya şu andaki çoğu şeyi yönetiyor. Açıkçası özellikle gençler üzerinde çok büyük bir etkisi var pazarlama alanında. Ee, senin daha demin yaptığın gibi. <laughs> Em, ama dediğin gibi, e, kullanmayan insanlar bu dünyanın tamamen dışında kalıyor ve bazı haberleri de ö- öğrenemiyorlar. Daha geç öğreniyorlar. Sadece Instagram'dan bahsetmiyorum. Yani Twitter da olabilir. Facebook biraz geride kaldı ama her mecranın farklı yaş aralığı var ve farklı bir kitlesi var. Ama sanırım Instagram hepsini bir arada topluyor. Bu haberlere ulaşamayınca otomatikman senin dediğin gibi, e, birazcık hani Cesur Yeni Dünya'daki insanlar ve, e, vahşiler olarak biraz ikiye ayrılıyor ama yine aynı Cesur Yeni Dünya kitabında olduğu gibi hangisinin daha iyi bir, e, dünya olduğu tartışılır. Fakat sosyal medyayı o kadar gereksiz de görmüyorum. Yani Cesur Yeni Dünya'daki teknoloji ve uygulanan şeylerin hepsi gereksiz olmadığı gibi. E, fakat hani her şeyin aşırısı zarar, <laughs> de, e, büyüklerin dediği gibi. E, bazı şeyleri gerçekten takip etmek fakat, e, düşünce süzgecinden geçirip ondan sonra uygulamaya koymak gerekiyor. Ve sadece kendi fikirlerimiz de bazen yeterli olmuyor. Birkaç kişiden fikir almamız da gerekebiliyor. E, bu yüzden sosyal medya bizim için iyi olabilir. E, işte bazı mesela ürünlerin yorumları okunuyor falan. Cesur Yeni Dünya'da da ben, e, yöneticilere bunu öneriyorum. Sadece kendi fikirleri değil, başka çeşitlilik de önemli. Yani başka insanların fikirleri ve vahşi, vahşiler de sanıldığı kadar vahşi değiller. Sadece onlardan para ve teknoloji alındığı için geri kalmış görünüyorlar. Fakat onlara da bu imkanlar sağlansa çok kolay, e, öğrenebilirler ve hayatlarına uygulayabilirler. Yani sanıldığı kadar geri kalmış ve nasıl diyeyim, e, orman kaçkını değiller yani bence. Kitapta böyle yansıtılmaya çalışılıyor. Fakat dediğim gibi, e, kimin elinden parayı ve imkanı alırsanız zaten o otomatikman geri düşer ve, e, buna ulaşamadığı için de onu kendimizden hakir görmek bence büyük bir yanlış.
Ee, Ben de sosyal medya konusunda şunu demek istiyorum. Huxley Cesur Yeni Dünya'yı açıkladığı kitabında manipülasyon konusu üzerine çok duruyor. Ve aslında günümüzde de görüyoruz ki sosyal medya bizi her şekilde takip ediyor. Çok çok görünürüz. Bu yüzden büyük şirketler olsun, devletler olsun bizi çok iyi tanıyıp bize nasıl hitap etmesi gerektiğini ettiklerini çok iyi biliyorlar. Bu yüzden büyük bir çoğunluk manipülasyona çok açık bir hale geliyor. Yine Huxley'nin kitabından bir alıntı okuyacağım. Ee, yarının daha verimli diktatörlüklerinde belki de Hitler'le Stalin yönetimlerindeki çok daha yönetimlerindekinden çok daha az şiddet olacaktır. Gelecekteki diktatörün uyrukları iyi eğitim almış bir toplum mühendisleri ordusunca ağrısız acısız denetim altında tutulacaktır. Şimdi bu cümleden de anladığımız gibi gelecekte kitleleri e, yönetmenin en uygun yolunun toplumlara nasıl hitap etmeyi bilmekten geçtiğini düşünüyor Huxley. Aslında günümüzde baktığımızda da sömürü toplumunda bunun büyük şirketler aracılığıyla yapıldığını görüyoruz. Reklamlar aracılığında. Neden bu cookies dediğimiz, hani cookiesler olur ya, cookieslere isim verin. Bunlar var ya da neden aa bu reklam da nereden çıktı, ben de demin konuşuyordum bunu diyoruz. Çünkü sosyal medya olsun, diğer uygulamalar olsun hep gözlemleniyoruz ve nasıl manipüle edileceğimiz öğreniliyor. Aslında Huxley'nin öngördüğü bir dünyada yaşıyoruz. Sosyal medyada buna aracılık ediyor diyebilirim. Yine güzel bir paylaşım olduğu için bunu da alıntılamak istiyorum Huxley'nin kitabından. Bu örneğiyle de Huxley aslında bireyselliğin önemini vurguluyor. Hmm, Toplum olmaya çalışırken insanların bireysel de kalması gerektiğini vurguluyor. Alıntı şöyle. Örneğin Profesör Elton Mayo bize kategorik biçimde insanın işte arkadaşlarıyla sürekli birlik olma arzusu şayet en güçlüsü değilse güçlü bir insan karakteristiğidir diyor. Bu bana kalırsa açıkça gerçek dışıdır. Bazı insanlar Mayo'nun tarif ettiği arzuya sahiptir, bazıları değildir. Bu bir mizaç ve kalıtsal bünye meselesidir. İnsanın kim olursa olsun bu insan sürekli arkadaşlarıyla birlikte olmayı istediği kabulüne dayalı her toplumsal örgütlenme birçok erkek ve kadın için bir Prokrustes yatağı olacaktır. Ancak kısaltılıp uzatılarak ona uyumlu hale getirilebilirler. E burada da görüyoruz ki Huxley e, bireyselliğe çok önem veriyor ve Cesur Yeni Dünya'da da aslında bunu eleştiriyor. Çünkü bireysellik denen bir şey yok.
Evet, aslında ben de böyle düşünüyorum. Ee, bireyselleştirme çok e, ön plana çıkıyor fakat e, bireysellik aslında burada Huxley'nin bahsettiği şey tamamen farklı. İnsanın kendi içine dönmesi, kendi farkındalığını e, anlaması. Yani yine her şey sorgulamaktan geçiyor ve beynin e, o kıvrımlarını kullanmaktan. Dediğiniz gibi, Alp'in dediği gibi Cesur Yeni Dünya'da bu bireysellik yok. Bir de başka bir şey daha değinmek istiyorum Alp'in dediği manipülasyon. Yine e, bunu da farkındalığa bağlayacağım. Sosyal medyadaki o cookie'lerin veya reklamların bizi manipüle etmesini yine önlemek için bir farkındalık gerekiyor. Yani ne kadar çok sorgulayıp düşünüyorsak, e, ne kadar aslında o reklamların içeriğinin ve nedeninin farkındaysak, e, o kadar çok onun dışında kalıyoruz. Yani bence her şeyin başı sorgulamaktan geçiyor.
Şeye değinebiliriz bence burada.
Fark etmek üstesinden gelmek için yeterli mi mesela? Biliyorsun bu cookie'lerin neden kullanıldığını, Big Data'nın varlığının farkındasın. İşte Cambridge Analytica şirketi skandalının farkındasın. Onunla bir alakalı araştırmalarını yaptın. Ve bunu biliyorsun ama bütün sistemin bunlar üzerine kurulduğunu bilmene rağmen sadece farkında olmak bunu bir şekilde üstesinden gelmene yetecek bir şey mi?
Yani tabii ki hayır. Çünkü tüm dünyanın düzeni bu şekilde kurulduysa tek başına bunun üste, üstesinden gelmek için e, açıkçası hem kodlama bilmen gerekiyor hem e, ileri düzeyde liderlik e, yeteneklerinin gelişmiş olması lazım. E, aynı zamanda hem bu işin içinde olman lazım. Yani bir, belirli bir network'ün olması lazım ki bu sistemi çökertebilesin. Yani aslında her şey e, birleşip, yani bu farkındalığı yüksek insanların birleşip bunun üzerine çalışması ve değiştirmesinden geçiyor. Yani yeter, tek başına yeterli olduğunu düşünmüyorum. Fakat bildikten sonra en azından kendi düzeyinde bunu aşmak için çaba sarf edebilirsin ve belirli bir düzeye kadar bunu başarabilirsin diye düşünüyorum.
Burada bence önemli bir noktaya değindin, o hani birlik olma noktası. O da senin dediğin gibi aslında Cesur Yeni Dünya'da da pek izin verilmeyen bir şey. Çünkü çok yüzeysel o ilişkiler. Ve senin o dediğin her ne kadar farkına varsan da farkına varan o insanların bir noktada gelip ufacık da olsa bir adım atmalarını çok çok engelliyor bu durum. Alp, sen ne düşünüyorsun?
Ben şeye değinmek istiyorum yine, bu manipülasyon kavramına ve diktatörlük kavramına. Ee, burada ne kadar Ford tanrılaşmış olsa da günümüzdeki Cesur Yeni Dünya'yı yöneten yine bir kişi var. Mustafa ismi sanırım. Mustafa'ydı değil mi?
Hı hı. Mustafa A- Almond galiba. Bilmiyorum, salladım. Neyse Mustafa, devam edelim.
Ve Huxley'e göre bu başarılı diktatörlerin başarılı olması için uyguladıkları bir propaganda var. Ve kesinlikle kullandıkları şey demagoji. Ve Cesur Yeni Dünya'da da bunu çok iyi işlediğini görüyoruz. Aslında kitabı ilk okuduğumuzda aklımızda şöyle bir soru olabilir. Bütün insanlığı iyiliği için hiç kimse hasta olmuyorsa, her şey tıkır tıkır çalışıyorsa Vahşiler Dünyası niye var? Ee, Vahşiler Dünyası da aslında bu sebepten dolayı var. Eğer böyle olmazsak, yani ilkel duygularımıza yenik düşersek nasıl bir dünyanın bizi beklediğini gösteriyor. Diğer insanların zaten hareketlerinden de vahşilere karşı nasıl bir ön yargıları olduğunu görüyoruz. Yani vahşilerle ilgili bilgileri dogmatik bilgiler, hiçbir şekilde değiştirilmez, hiçbir şekilde yıkılamaz. Onlar vahşi ve günümüz dünyasına uygun değil. Eğer e, onlar gibi kalsaydık günümüzdeki hiçbir şey elimizde olamayacaktı. Aslında çok <laughs> zekice, yani günün birinde birisi de çıkıp eskinin daha iyi olduğunu iddia edebilirdi ama elinde bir örnek var yani al eski dinleri var, hastalıkları var, sağlıksız nedenlerden dolayı ölüyorlar. Eskinin dünyası bu yani, iddia edebiliyorsan iddia et. Vahşiler dünyasının olmasının aslında bir sebebi bu. Diğer sebebine de ilerleyen konuşmalarda değiniriz.